Hepinize merhabalar arkadaşlar. ÇAĞAN'IN Görevi serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde gelen görevlerden her videoda bir tane görev yapacağız. Bunun için ÇAĞAN'IN Görevi adlı bu hesabı oluşturdum. Hatta 100 stratejisini falan da açtım. Oradan da karakterler çıktı. Ve bugün görevini yapacağız. Tabii şimdi bazı günler iki video da atabilirim. Şu stratejiden biriktiriyorum, bunu açmıştım ya. İşte videolarda böyle görevler yapamazsam atacağız. İlk görevi görevleri ben ekrana koymayı bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama aklımda şu an hangi görev oldu. Nita ile birinci olamazsam iki star hediyesi aç. Hemen Nita'yı seçelim. Aa, kostümü varmış. Şunu da niye koymuş? Ya da bunu mu koyalım? Tamam. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şunları hızlıca düzenleyeyim. Bu serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın bu arada. 50 abone olduk hatta 52 kişiyiz şu anda. Bu videoyu çekerken 52 kişi. Siz izlerken kaç bilmiyorum. Ama bu videoyu çekerken 52 aboneyim. Ki tam şu an çekerken. Hadi bakalım. Birinci olmaya çalışacağım şimdi. Olamazsam iki star hediyesi açacağım. Şurada bir Poco var. Poco gel bakalım. Hadi. Nerede bu? Arkadaşlar siz de yorumları görev yazabilirsiniz. Ama şartları şunlar. Para harcamalı, elmas harcamalı şeyler olacak. Böyle star hediyesi falan olacak. Ya öleceğim büyük ihtimalle. Ama bu videoda iki görev yapabilirim. Bazı videolarda 2-3 görev de yapmaya çalışacağım.
Saat kaç oldu? 10 oldu.
Ya öldüm ya. İki star hediyesi açacağım. Mesela olarak 5. oldum. Arkadaşlar şimdi iki star hediyesini açıyorum. Bu arada görev oldu. Oradan biraz ilerliyoruz. İki star hediyesini açalım hemen. Acaba efsanevi olur mu? Hemen 3. kademedeki star hediyemizi açalım. Ender. Ender aç bir şey olsun. 5. kademedekini açalım bir de. O destansı. Chuck sprey çıktı da Chuck yok ki bu hesapta. Neyse bir tane daha görev yapalım. O zaman. Buster'la 5. olamazsam bir star hediyesi aç. Tamam.
Oyna. Hadi bakalım. Şu an 5. olmam lazım. Deminki maçta 5. olmuştuk. Görev yapamadık yani. Emz var sanırım yukarıda. Evet, Emz var. Bull Brock öldürdü. 7 kişi kaldı. 6 kişi kaldı. Ha, 5 kişi kaldı. Öldürsene beni. Kızı öleyim. Hadi. Hadi. Hadi kimse ölmesin. Tamam, öldüm. 5. oldum. 5. oldum. Bu görevi yaptım. Evet. Şu an burada iki star hediyesi daha kaldı. Onları bir sonraki görevlerde kullanırız. Bu videoda yani iki görevin birini yapamadım, birini yaptım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.